Evet, girişimsel radyoloji neler yapar? Bugün bir tanesini daha göreceğiz. Anjiyo odasındayız. Hastamız yatmış durumda. Burası dizinin arkası. Sağ bacağında toplardamar pıhtılaşması var. Yani derin ven trombozu var. Derin ven trombozu toplar damarları tıkayan önemli bir hastalık. Bazı durumlarda anjiyo ile o pıhtının temizlenmesi gerekebilir. Bu hastada olduğu gibi. Dizin arkasından toplar damarın içine gireceğiz ve oradaki pıhtıyı mekanik olarak temizleyeceğiz ve işlemi sonlandıracağız. Evet, damardan çıkardığımız pıhtı bu şekilde. Taze bir pıhtı. Mekanik olarak pıhtıyı temizliyoruz şu anda. Sağ diz arkasından girerek dizin üstüne uzanan pıhtıyı tamamen temizledik. Bu yeterli olabilir ancak bir adım daha iyisi diz bölgesi ve dizin altındaki damarların da e, pıhtıdan temizlenmesi. Bunun için de ek olarak bir ayak bileği girimi yaptık ve şimdi diz ve dizin altındaki pıhtıyı temizleyeceğiz. Evet, sağ bacak derin ven trombozu olan hastamızın anjiyo tedavisini bitirdik. Tüm pıhtıyı temizleyebildik. Her zaman mümkün olmayabiliyor bu. En önemli şey, ne kadar erken müdahale edersek pıhtıyı o kadar kolay temizleyebiliriz. O yüzden ilk bir hafta özellikle tedavinin en etkili olduğu zamandır.